Sadreddin Konevi Hazretleri 1. bölüm Evliyanın büyüklerinden ve kelam alimlerinden İsmi Muhammed bin İshak bin Ali'dir. Künyesi Ebül Meali, lakabı Sadreddin'dir. Şeyh-i Kebir diye de bilinir. Konyalı olduğu için Konevi nispetiyle tanınır. 605 Miladi 1207 tarihinde Konya'da dünyaya geldi. 671 Miladi 1272 senesinde vefat etti. Kabri Konya'da kendi adıyla anılan caminin bahçesindedir. Sadreddin Konevi Hazretleri Üvey babası Muhyiddin Arabi Hazretlerinden ilim öğrenerek çok istifade etti. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin en önde gelen varisi oldu. Onun eserlerini şerh edip okuttu. Muhyiddin Arabi Hazretleri ile Halep ve Şam'a gitti. Şam'da Ümeyye Camii yakınlarındaki bir medresede ders aldı. Sadreddin Konevi Hazretleri zamanının en büyük alimlerindendi. Kelam ilmindeki yeri eşsizdir. Bu ilimde birçok ince meseleleri açıklığa kavuşturmuştur. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin vahdeti vücut hakkında söylediklerini ve yazdıklarını dine ve akla uygun olarak izah etmiştir. Şii alimi Nasirettin Tusi ile hikmete ait bazı meselelerde mektuplaşmaları olmuş, aralarındaki uzun süren münazaralardan sonra Nasirettin Tusi aczini itiraf ederek onun üstünlüğünü kabul etmiştir. Sadreddin Konevi Hazretleri, zühd ve takva içinde bir hayat sürdü. Haramlardan çok sakınır, şüpheli korkusuyla mübahların fazlasından kaçardı. Hiç kimsenin kalbini kırmaz, dünya malına hiç meyletmezdi. Türbesinin dahi üzerinin açık olmasını vasiyet etmişti. Sadreddin Konevi Hazretleri, tasavvufta olduğu kadar, zahiri ilimlerde de çok derinleşmiş, bilhassa hadis ilminde yüksek bir seviyeye ulaşmıştı. Hadis-i şerifler rivayet edip icazet verirdi. Sadreddin Konevi Hazretleri, kalplere şifa kaynağı olan sohbetlerinde buyurdular ki, kalp hastalıklarından biri de, övülmeyi sevmektir. Elin alkışlamasını sevmek ve arzu etmek, şirki askar olan riyanın alameti ve delilidir. Nefsinin garazından dolayı hiddetlenip gazaba gelmek de kalp hastalıklarındandır. Sakınmak lazımdır. Ama Allah için gazaba gelmek güzeldir, övülmüştür. Allahü Teala'nın yasaklamış olduğu bir kötülüğü görünce gazap etmek böyledir. Kalp hastalıklarından biri de hak sözü kabul etmemekte inat etmektir. Hakkı bildiği halde inkar etmek ve doğruyu kabul etmekten ağır eylemek kibir alametidir. Rasulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, kalbinde zerre kadar kibir bulunan kimse, cennete girmez buyurdu. Hiçbir kıymeti olmayan, dünyalık şeylere karşı haris olmaktan, yani başkasının elinde olan malda gözü olmaktan sakınmalıdır. Tamah ve buhlden, cimrilikten de sakınmak lazımdır. Resulullah Efendimiz aleyhisselam, dikkat ediniz, Allahü Teala'nın cennetine koymayı vaat ettiği ve benim de kefir olduğum kimseler cömertlerdir. Allahü Teala'nın cehennemine koyacağı bildirdiği kimseler cimrilerdir.'' buyurunca eshab-ı kiram cömert ve bahil kimdir diye sual ettiler. Resulullah Efendimiz cömert malında bulunan Allahü Teala'nın hakkında cömertlik edendir. Bahil Allahü Teala'nın hakkını men edendir ve Rabbine cimrilik edendir. Haramdan kazandığını israf ederek dağıtmak cömertlik değildir buyurdular. Tamah sahibi, ağzında kemik bulunan köpeğe benzer ki, bu köpek bir su üzerine varınca, suda görünen kendi şeklini başka bir köpek zanneder. Onun ağzındaki kemiği alacağım derken, kendi ağzındaki kemiği de kaybeder. Kalp hastalıklarından biri de hasettir. Haset, kıskanmak, çekememek demektir. Allahü Teala'nın ihsan ettiği nimetin bir kimseden çıkmasını istemektir. Bu sıhhat, mal, evlat, ilim, reislik, makam ve mansıp gibi şeyler de olur. Faydası olmayan, zararlı olan bir şeyin din kardeşinden ayrılmasını istemek haset olmaz, gayret olur. İlmini mal mevkiyele geçirmek, günah işlemek için kullanan din adamından İlmin gitmesini istemek gayret olur. Malını haram işlemek, zulmetmek, İslamiyeti yıkmak için, bid'ati ve günahları yaymak için kullananın malının yok olmasını istemek de haset olmaz. Din gayreti olur. Din kardeşindeki nimetlerin onda olduğu gibi kendisinde de olmasını istemek haset olmaz. Gıpta imrenmek olur. Gıpta güzel bir huydur. İslamiyetin ahkamına, yani farzları yapmaya ve haramlardan sakınmaya riayet eden, gözeten salih kimseye gıpta edilmesi vaciptir. Dünya nimetleri için gıpta etmek tenzihen mekruh olur. Kalp hastalıklarından biri riadır. Riya, ahiret amellerini yaparak ahiret yolunda olduğunu göstererek Dünya arzularına kavuşmak demektir. Bunun üstünde küfür ve itikatta bid'at vardır. Bunlar diğer kalp afetlerinin en kötüleridir. Onun için riyaya şirki askar, küçük şirk denilmiştir. Bilhassa ücret karşılığı Kur'an-ı Kerim okumaktan çok sakınmalıdır. Aldığı ücret haram olduğu gibi dünya için okuduğu için de asi günahkar olur. Riya sahibi ameliyle halkın meyleni kendisine çekmeye çalışır. Oruç bizi zayıflattı. Çok az yemek yedim gibi sözlerle dünyaya meyletmediğini, ibadete düşkün olup zühd ve takva sahibi olduğunu söylemeye çalışır. Sofi desinler diye onların giydiği kalın elbiselerden giyer. Kısa yamalı ve eski elbise giyer. Başkalarının onu bu haliyle sevmelerini ister. Bazıları da başkasına gösteriş için güzel elbiseler giyer. Evinde giydiği elbiseyle başkalarının yanına çıkmaz. Vaaz edenler, Kur'an-ı Kerim okuyanlar, seslerini insanlara beğendirmek için ince ve hazin bir şekilde çıkarırlar. Kur'an ezberledim demek, ve başkalarının doğru sözünü reddetmek de riyadır. Sadreddin Konevi Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Şems-i Tebrizi Hazretleri Konya'ya gelince, Mevlana Hazretleri devamlı bununla sohbet edip hiç dışarı çıkmaz oldu. Konya'nın ileri gelen diğer alimleri buna üzülüp hep birden şehri terk ederek Denizli'ye gittiler. Bunu duyan Selçuklu sultanı çok üzüldü. Çünkü alimleri seven, onları koruyan biriydi. Bir cuma günü sadreddin Konevi Hazretlerinden ricada bulunup kendisine dedi ki: "Ben alimler arasında olan şeylere karışamam. Bu iş padişahların karışacağı bir iş değildir. Ancak cuma namazında alimlerin bulunmaması şanımıza noksanlık verir. Lütfen bunları bulup getirin. sadreddin Konevi Hazretleri hemen katırına binerek yola çıktı. Bir anda kendisini Denizli'de buldu. Orada alimleri bulup onlara dedi ki, Cuma namazı vakti geçmeden Konya'ya dönmemiz lazımdır. Sultanın kalbini kırmayınız. Padişahlar Allahü Teala'nın emrini ifaya memur kişilerdir. Onlara karşı gelmek, onları üzmek, hiç uygun değildir sonra Allahü Teala'nın gazabına uğrarsınız daha buna benzer birçok ikna edici sözler söyledi yanında evliya'dan ahi evran da vardı alimler ikna olur gibi oldular dediler ki biz teklifinizi kabul edip gelecek bile olsak cuma vakti Konya'da bulunmamız imkansızdır Sadreddin Konevi Hazretleri de siz kabul edin Allahü Teala Müslümanları sevindirenleri mahcup etmez buyurdu. Alimler teklifi kabul edip hemen yola çıktılar. Birkaç günlük yolu bir anda kat edip Cuma vaktinden evvel Konya'ya vardılar. Sultan Alaeddin buna çok memnun oldu. Sadreddîn-i Konevi Hazretlerine olan sevgi ve muhabbeti daha da arttı. İslam alimlerine daima yardımcı oldu. Sadreddin-i Konevi Hazretleri, sevenlerine yapmış oldukları nasihatlerde buyurdular ki, kalp hastalıklarından biri de kibirdir. Kendisini başkalarından üstün görmek demektir ki, haramdır. Hadis-i şerifte Rasulullah buyurdu ki, Allahü Teala buyuruyor ki, kibriya, üstünlük ve azamet bana mahsustur. Bu ikisinde bana ortak olanı, cehenneme atarım, hiç acımam. Allahü Teala'nın emrine muhalefet edip de ilk defa kibirlenen şeytan oldu. Şeytan Hazreti Adem'e secde etmekle emrolununca ben ondan üstünüm. Toprağa karşı niçin secde edeyim diyerek kibirlendi. Beni ateşten, onu çamurdan yarattın deyip Rabbine karşı geldi. Ateşin alevini, latifliğini ve ışık yaydığını görünce onu sudan ve topraktan üstün sandı. Halbuki üstünlük kendini üstün görmekte de değil, tevazu göstermekle olur. Kibirden çok sakınmak lazımdır. Kalp hastalıklarından biri de uçptur. Uçp yaptığı ibadetleri ve iyilikleri kendinden bilip onlarla övünmek demektir. Nimeti ulu görüp nimeti göndereni unutmak ve nimete meyletmek etmek de uçptur. Uç, nimeti verenle aradaki bağı unutup amelin ve ibadetinin de Allahü Teala'nın tevfik ve ihsanı ile olduğundan gafil olmaktır. Ucbun sebebi cehalet, ilacı her şeyin Allahü Teala'dan olduğunu bilmektir. Hıkt, kalp hastalıklarından biridir. Kin tutmak demektir bir dünya meselesi için kalbiyle sevmemek, o kimseden nefret ederek ona düşman olmak, başkasını aşağı görmek, o kimse hakkında kötülük düşünmektir. Ama bir kimseyi başkalarına ve kendisine zulmettiği için sevmemek veya fısk ve günahından dolayı sevmemek hıkt olmaz. Bu gazab-ı fillah, Allahü Teala'nın rızası için sevmemektir. Hubb-ı dünya kalp hastalıklarından biridir. Kişinin dünyadan zevk almak istemesidir. Eğer haram ile zevk almak isterse haram olur. Eğer helal ile zevk almak isterse haram değildir. Ama mezmumdur, kötülenmiştir. Gönül verip çoğalmasına çalışmamak lazımdır. Abdullah İbni Abbas Hazretleri şöyle rivayet etti. Resulullah Efendimiz Sallallahu Aleyhi ve Sellem buyurdu ki kıyamet gününde dünyayı kötü kokulu bir koca karı suretinde mahşer yerine getirirler. Mahşer ehli bu kimdir diye sorduklarında melekler bu sizin muhabbet edip övünerek kıskandığınız birbirinize buz edip küstüğünüz dünyadır derler. Sonra dünyanın cehenneme atılması murad olununca, dünya, Ya Rabbi, bana tabi olanlar vardı der. Hatta Teâlâ, dünyayı ehliyle birlikte cehenneme atar. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki, Dünyalık olan şeylerin Allah indinde sivrisinek kanadı kadar kıymeti olsaydı, kafire bir yudum su vermezdi. Allahü Teala dünyaya rahmet nazarıyla nazar etmedi. Siz de nazar etmeyip ikrah ediniz. Dünyayı talep edenin ahiretten nasibi olmaz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyayı sevmek bütün günahların başıdır buyurdu. Dünya melundur. Allahü Teala'nın düşmanıdır. İbadetlerin yapılmasına mani olur günah işlemeye ve cennette derecelerin düşmesine sebep olur. Dünya, bela ve mihnet yeridir. Buradan zevk almak istemek, ahmaklıktır. Zira zevk, cennettedir. Akıllı kimse dünyaya gönlünü bağlamaz. Hubbür riyaset, başkan olmak sevgisi ve herkes tarafından bilinip tanınan bir adam olmayı sevmektir. İnsanlara hükmetmek, ders vermek, vaaz vermek gibi kendisini insanlara tanıtacak mevkilerde bulunmayı sevmektir. Hubbür riyaset, her halükarda mislinin bol olmamasını istemektir. Bu işte hırslı olanlar, ilmi ve malı kendisine eşit bir adam, onun yaptığı işi yapsa bundan hoşlanmazlar. Hubbür riyasetin, insanın dinine zararı, sürüye salınmış aç kurdun zararından daha çoktur. Köpeği ve çobanı olmayan bir sürüye, bir kurt girdiği zaman, o koyunlardan birini bile sağ koymaz. Bir makama, bir mevkiye geçmek, başkan olmak arzusunun, dünya zevkleri, geçici lezzetler için olması kötülenmiştir. Allahü Teala'nın dinine hizmet için olanı ise, kötülenmemiş, bilakis övülmüştür. Kalp hastalıklarından biri de tuli emel sahibi olmak, zevk ve safa sürmek için çok yaşamayı istemektir. Allahü Teala'ya daha çok ibadet etmek için uzun ömür istemek caiz ve menduptur. Peygamber Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem insanların en iyisi kimdir diye sorulunca insanların en iyisi ömrü uzun, ve ameli güzel olan kimsedir buyurdu. İnsanların en kötüsü kimdir? denilince de insanların en kötüsü ömrü uzun ameli kötü olandır buyurdu. Kalp hastalıklarından biri de nefsi emmare'nin arzusuna tabi olmaktır. Nefsi yiyecekten, giyecekten, binadan, kadından ve başka türlü lezzetlerden neyi isterse onları helal ve haram demeden toplamaya çalışmaktır. Kalp hastalıklarından biri de fakirlikten korkmaktır. Fakirlikten korkmak Allahü Teala'ya su zanda bulunmaktır. Allahü Teala'nın takdirinden incinmek demektir. Allahü Teala'nın takdirine razı olmak vaciptir. Onun takdirine incinen kimse razı olmamış olur ve günahkar olur. Sabreden fakirler Allahü Teala'nın sevgili kullarıdırlar. Mümine yakışan Allahü Teala'nın sevdiği bu insanları mahbub edinip onlara hakir görüp horlamaktan uzak olmaktır. Rasulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir kimse gadaplandığı zaman abdest alsın. Zira gadap ateştir. Onu su söndürür buyurdu. Bir hadisi şeriflerinde de bir kimse intikama gücü yeterken gazabını yenerse Allahü Teala onun kalbini iman ile doldurur buyurdu. Ömrünü Allahü Teala'nın kullarına hizmet etmekle, ilim ve edep öğretmekle geçiren Sadreddin-i Konevi Hazretleri dualarında Ya Rabbi, kalbimizi senden başka şeye yönelmekten, ve senden başkasıyla meşgul olmaktan temizle. Bizi bizden al. Bizim yerimize, bizi kendinle doldur. Bizi başkalarına ve şeytana oyuncak yapma. Bize nur bahşet. Dualarımızı çabucak, kendi istediğin şekilde kabul buyur. Sen işitensin, sen bize yakınsın, sen dualara icabet edensin buyururdu.